Tek bana emeklere aykırı tarz. Benim ekrana sığmayan Kalmadı destek kas kimi resmen sap.
Sabit kan.
Benim hızlı kral fütüristik Delimine kelimede benim ederim anlatımızı kamera bu kademede bana bile ulaşamadı.
Rhyme.
Kapı teneke belirli baba deneme gene buluşurum amacına göre. Bak kafana takılı kalır Verem alamadım ona göre.
her cümlem. Koy ünlem.
Rap denizde be oynar tan manas ve tan kanası gelir
her günden.
Atarım atarım boş verdim. Rap sana göre değil ama borç verdim. Çok geliverir ama benim adımı tanı bu tanı ekranı sıralı bir kelime rap dersi.
İçimde kul var,
içimde kul var. Kaçında akıl
Kaçında su var.
Rapi gene mındarı dik gibi tek tükür etti bilek mete tekti bu susmaz. Eserim önümün ekibi kimine bu kuru düzerken düzene kelimene varabilir bir kere takdiri topladı gel benim erkenim ben militan seni Beyni kumanda odaklanı dakikada tam militan gibi geldi onlara bak.
Yeri bilir. Geldi
Mini minimi topla gitti pol patlayacak olan benim.
Sen defol defol.
Dost batak ve toz kafam boş kafalı gencin sahibi flex rengim ter mürekkebim ilham dibimde bitti ve beat açık kalbine eklerim.
Yakından gelir hepsi çene kemiklerimi ben kırdım. Wow.
Tatlı mı tatmadı tatlı flow ben hard olurum Hadi bakalım elimi kaptırdım önüme kattı flow ben çivi gibi çaktım kulaklarım patladı kanmayı tatmanı vokalizasyon.
Sen low. Tıkandı yol.